Evet arkadaşlar, bugün sizlerle lastik ve e, nasıl desem ki ip, bunu bu kolyede bunu ip diye düşünün. Gösteriler yapacağım. Uzun zamandır video atamıyordum. Kanalımız kapanmıştı. Özür dilerim. Şimdi bu sihirleri yapmak için ilk başta bir tane lastiğiniz, bir tane e, şöyle birbirine bağlanmış kolye, ip, herhangi bir şey fark etmez. Bir tane de eliniz olması lazım. Şimdi ilk başta lastikle ilgili sihirimi göstereyim. Şuradan böyle yapıyorsunuz. Böyle geçiriyorsunuz. Bu buradan böyle dönüyor. Nasıl dönüyor? Şimdi ilk başta e, siz sağ elsiniz, ben sol elim. Böyle tuttunuz. Orta parmak ve baş parmaktan. Şu e, en baş parmağınızı alıyorsunuz. Alttan geçirip üste sokuyorsunuz. Şu baş parmağınızda ya hani. Baş parmağınızdan bırakıyorsunuz. Sonra ortasından vuruyorsunuz. Böyle dönüyor. Evet arkadaşlar, bu sihirimiz bitti. İkinci sihirimiz de şu Mert'e dur bir. Düzgün çek. Şu sihirimiz. Böyle silah ateşi. Mesela ben, ver Mert hadi bunu götüreyim. Arkadaşlara ben göstereyim. Arkadaşlar şimdi nasıl desem ki. Şunu şöyle şöyle tutayım. Şimdi bu benim elimdeki lastik, Mert'e çık.
Mesela arkadaşlar ben de bir adamım.
Evet, böyle şaka yapmak için bıraktınız. Gitti, gördünüz mü? Şimdi işte e, bu sihiri öğreteceğim size. Al Mert Ali. Gel Mert Ali. Ver. Otur. Bu sihirimiz de şöyle oluyor arkadaşlar. Diğer sihirden daha basit. Şimdi şu orta parmağınız ya. Şu orta parmağınız ve yanındaki parmağı ikisinden tutuyorsunuz. Böyle baş parmağınızın etrafından dolayıp şu parmağınıza yerleştirip sonra lastiğe bak, elime elim çek. Böyle vuruyorsunuz. İşte gidiyor. Lastikli sihirimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi geldik kolyeyle sihirlerimize. Kolyeyle sihirlerimden üç tane var. Birinci sihirimiz basit. Şimdi bu böyle ya. Böyle buradan çıkarmak yasak. Şimdi bakın ne yapıyorum. Hop. Çektim, çıktı. Nasıl ki? Şimdi elinize taktınız. Mert Ali beni göster. Elime elime. Böyle taktınız ya. Böyle. Bunu bu altta kalan kısım var ya. Bunu üste doğru çekiyorsunuz. Sonra tık diye çekiyorsunuz. Zaten çıkıyor. Şimdi ise şu bir saniye. Arkadaşlar bunu Mert Ali üzerinde göstereceğim. Şöyle yapalım. Getir Mert Ali kolunu. Getir. Uzat. Şöyle uzat kolunu. Tamam. Şimdi şöyle.
Tak diye alta geçti, gördünüz mü? Bu sihirimiz nasıl oluyor? Mert'e böyle yap. Biraz daha altta tut ki görsünler. Şimdi ilk başta şu sağ elinizi şu parmağına, sol elinizin de baş parmağına takıyorsunuz. Şöyle indiriyorsunuz. Mert'e biraz kaldır kolunu. İndiriyorsunuz böyle aş tuttunuz ya buradan indiriyorsunuz. Sonra sağ elinizin şu baş parmağı var ya, bir saniye. Sağ elinizin şu baş parmağını var ya, şuradan tutuyorsunuz ya. Şunu şöyle geçirip bunu bırakıyorsunuz. Şu baş par şu ı, öptüğü parmağı bırakıyorsunuz, sonra çekiyorsunuz. Bu kadar basit. Sonra Mert Ali bu sefer yere doğru tut. Yerde sihirim. Şimdi arkadaşlar ben bunu size doğru çevirerek yapmam lazım. Şimdi Mert Ali sen de düzgün çek, düz çek. Elinizi böyle koydunuz. Yine aynı tür. İlk başta şu, bakın sihirimi göstereyim. Hop çıktı, gördünüz mü? Bunu şimdi nasıl yapabiliriz? Hemen öğretiyorum. Şimdi ilk başta elinizi koydunuz ya, sağ tarafı tutuyorsunuz. Şu dört parmağınıza geçiriyorsunuz. Sonra sol taraftan tutuyorsunuz. Bir tur çeviriyorsunuz. Bakın şöylesine değil. Şöyle bir tur çeviriyorsunuz. Sonra bunu da aynen dört parmağınızla geçiriyorsunuz. Sonra çekiyorsunuz. Bu kadar basit. Hadi beni göster. Evet arkadaşlar. Bu sonradan çektiğim video inşallah işinize yarar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.